Merhabalar, uzun bir aradan sonra yine bir video çekme kararı aldım. Aslında bu videoyu Galatasaray maçından e, sonra çekecektim. Ama dedim ki birkaç gün geçsin. Çünkü Alanyaspor'la oynanacak maçı da değerlendirmek istedim. Sonra Alanyaspor maçını bekledim. E, aslında bugün baktığım zaman beklemiş olmam daha iyi oldu. Çünkü e, üst üste alınan iki beraberlik e, ten sonra iki beraberlik sonrasında bence video çekmek daha iyi. Çünkü e, mesela üst üste iki galibiyet alınmış olsaydı o zaman konuşmak yerine bence şu an e, ortada bir galibiyet yokken konuşmak daha iyi ve daha yapıcı olabilir. Şimdi öncelikle Galatasaray maçından başlayalım. Galatasaray maçında e, maç dedim ve Trabzonspor'da canlı e, izleme şansım oldu. Bu sene üçüncü kez galiba canlı izleme şansım oldu. Kasımpaşa, Fenerbahçe, evet üçüncü defa, pardon dördüncü defa Karagümrük maçını izlemiştim. Kasımpaşa, Fenerbahçe, Karagümrük ve Galatasaray maçlarını Trabzonspor'un Trabzonspor'u canlı olarak izledim. E, Galatasaray maçında izlediğim Trabzonspor diğer maçlara oranla daha e, etkili, organize bir takımdı. E, ben hatta maçın öncesinde de Trabzonspor'un Galatasaray'a pek fazla pozisyon e, veremeyeceğini ve hatta Trabzonspor'un Galatasaray'a ters gelebilecek bir takım olduğunu düşünmüştüm. Bunu belirtmiştim. Twitter'a uzun bir yazı yazmıştım ve bu düşüncem hemen hemen gerçekleşti. Galatasaray maçında Trabzonspor yetmişinci yetmiş beşinci dakikaya kadar pozisyon vermedi. Ki o dakikaya kadar da bulduğu pozisyonlar vardı. Yani iyi kapandı, iyi, iyi savundu ve gerçekten bunu Fatih Hoca e, iyi yapan bir teknik adam. İstanbulspor'u çalıştırdığı dönemde de, Alanyaspor'u çalıştırdığı dönemde de rakip analizi konusunda çok iyi, e, çok başarılı olan bir teknik adam olduğunu düşünüyorum. Galatasaray maçında da bence bunu yaptı. Pek pozisyon vermedi Trabzonspor. Bulduklarını alsa zaten maçı kazanacaktı. Son on beş yirmi dakikada baskı yedi ki o da normal yani Galatasaray son üç sezonun Süper Lig şampiyonu. Şampiyonlar Ligi'nde son üç maçını kazanma çok formda ve üç yıldır birlikte oynama duygusu olan, beraber hareket eden bir takım. Kolektif duyguyla hareket eden bir takım üç yıldır. Dolayısıyla e, Trabzonspor'un Galatasaray'a karşı yetmiş dakika, altmış beş yetmiş dakika iyi oynaması çok pozitif bir durumdu. Son on beş dakikada baskı yedi. Evet, orada kötü gözüktü. Bunu da kabul ediyorum. Dolayısıyla Galatasaray karşısında alınan bir puan önemli bir puandı. Şimdi Alanyaspor maçına gelirsek, Savic Batagov zaten bin dokuz yüz doksan bir yılından bu yana Trabzonspor'da ilk, e, on, ilk on bir maçın ilk on bir maça, e, beraber başlayan ilk ikili. Kemal Serdar ve Lars Olsen olması lazım son olarak, e, ilk on bir maçı aynı stoperle Trabzonspor'un başladığı stoperler doksan bir doksan iki yılı. Dolayısıyla, e, Alanyaspor maçında hem Savic'in hem Batagov'un olmaması Trabzonspor'un oyununu olumsuz anlamda etkileyeceğini ben düşünüyordum. Bu yüzden de yine maçtan önce bir tweet atmıştım. Demiştim ki bu maçta Trabzonspor için oyun, Trabzonspor açısından oyun değil, skor önemli. Gerekirse yarım şutla dahi bir sıfır maçı kazanması daha mantıklı olur. Çünkü bu maç oyun üzerinden değerlendirilecek bir müsabaka değil. Çünkü Trabzonspor bir böyle artık, e, bir e, dişli haline geldi. Dolayısıyla dişlilerden biri bozulduğu zaman bütün o çark bozuluyor. Yani Trabzonspor zaten on dört on beş kişilik bir takım. Yani çok kısıtlı bir kadro. Dolayısıyla bir tane oyuncunun olmayışı, eksikliği bütün takımı e, bütün takımı etkiliyor. Dolayısıyla bu durumda Trabzonspor'un oyununu direkt olarak etkiliyor ki Savic Batagov bugün özellikle Batagov dediğimiz oyuncu Trabzonspor için sadece bir stoper değil, bir oyun kurucu gibi. E, dolayısıyla Batagov'un eksikliği ve üstüne Savic'in de eksikliği Trabzonspor'un oyununu müthiş derecede etkiledi. Ama Trabzonspor yine de maçı kazanabilir miydi? Evet, kazanabilirdi. Fakat e, oynadığı oyuna bakarsak kaybetmeye daha yakın oynadı ve Trabzonspor için bu maçta alınan bir puan kazançtır. Çünkü rakip takım sizin rakip ceza sahasına bu kadar çok sık giriyorsa, bu kadar çok şut atıyorsa, bu kadar pozisyon buluyorsa ve buna rağmen siz bir puan alıyorsanız bu iki puan kaybetmiş değil, bir puan kazanmışsınız anlamınıza gelir. Ki Galatasaray da kaybetti. Dolayısıyla Trabzonspor kötü oynadığı haftada liderler arasındaki puan farkını indirdi. Dolayısıyla burada bence pozitif açıdan bakmak lazım. Çünkü negatif açıdan bakarsak bu yanıltıcı olur. Bir de şöyle bir durum var. Ee, Trabzonspor bence takım savunması konusunda gerçekten ligin belki de en başarılı takımlarından biri. Bunu neden diyorum? Şimdi diyecekler ki burada eminim birçok yorum gelecek. Ya takım savunması konusunda başarılı oluyorsun ama Alanyaspor'a atıyorum yirmi beş tane pozisyon verdik. Doğru. Alanyaspor maçını zaten bir kenarda bırakarak ben bunu söylüyorum. Trabzonspor'un bu sene oynadığı on iki maça bakalım. Alanyaspor maçını bir kenarda bırakalım. Trabzonspor'un iki ya da üçten fazla pozisyon verdiği maç sayısı yok, maç yoktur yani. on kişi kaldığı Fenerbahçe müsabakasında dahi Trabzonspor Fenerbahçe çok fazla pozisyon vermedi. Fenerbahçe'nin bulduğu pozisyonlar genelde işte seken toplar veya işte uzaktan atılan şutlar vesaire. Çaykur Rizespor maçı aynı şekilde. Mesela Kocaeli maçında iki tane Kocaeli'nin pozisyonu var. doksan dakika içinde bir takımın iki tane pozisyon vermesi normal bir durum. Samsun maçında Samsunspor'un yine yani ya bir ya iki pozisyonu var. Antalya maçı aynı şekilde. Dolayısıyla Trabzonspor rakiplerine kolay kolay pozisyon vermeyen bir takım. Bu da temelde bence tamamen hocanın oyun sistemiyle alakalı bir durum. Hatta bunları desteklemek için bazı bilgiler sunmak istiyorum. Trabzonspor e, Fatih Tekke yönetiminde yani on bir Mart'tan bu yana yirmi üç lig maçında yirmi iki gol yedi ve bunu bilmeyenler olduğu için tekrar tekrar söylemek istiyorum. Tweet atmıştım. Tekrar tekrar söylemek istiyorum. Trabzonspor son yirmi üç lig maçında Süper Lig'de en az gol yiyen iki takımdan biri. Sadece yirmi iki gol yedi. Yani yediği gol sayısı maç başına olarak birin altında. Bu çok olumlu bir durum. Dolayısıyla e, burada Trabzonspor'un önemli bir mesafe aldığını söyleyebiliriz. Çünkü Yani Fenerbahçe, Beşiktaş gibi takımlardan Trabzonspor daha az gol yedi son yirmi üç lig maçında. Ligin en az gol yiyen takımı Galatasaray, ondan sonra Trabzonspor. Ki Galatasaray'la Trabzonspor'u kıyas dahi edemeyiz. Aradaki e, ekonomik fark, oyuncu kalitesi farkı, nitelik farkı, nicelik farkı, bunları göz önüne alırsak bugün Galatasaray takımı Ajax'ı mağlup ettiği için oyunculara, oyuncularına bir milyon euro, toplamda bir milyon euro galibiyet primi veriyor. Trabzonspor'un orta sahasındaki tim bir milyon euroya alındı. Yani aradaki e, farkı, makas farkını buradan düşünün. Dolayısıyla e, Galatasaray'ı bir tarafa bırakalım. Trabzonspor ligin en, en az gol yiyen takımı. Burada Fenerbahçe'den, Beşiktaş'tan daha az gol yemiş, yemiş olması çok çarpıcı bir durum. Çünkü Trabzonspor onlardan daha az harcama yaptı ve nitelik ve nicelik olarak da onların kadro olarak hem sayı olarak hem kalite olarak onların gerisinde bir takım. Dolayısıyla burada bir hoca faktörü var. Sadece Trabzonspor'un burada eksikliği şu üçüncü bölge. Zaten onu da hoca Galatasaray maçından sonra söyledi. üçüncü bölgede eksikliğimiz vardır. İşte on numara olarak, sol açık olarak. Orada Trabzonspor'un eksiklikleri var. Ama tüm bunlara rağmen totalle bakarsak Trabzonspor iki bin on iki bin on bir sezonundan bu yana ilk on iki hafta itibariyle en az gol yediği sezonu yaşıyor. Alanyaspor maçında gol yememiş olsaydı üç puanlı sistem tarihinde ilk defa ilk on iki haftayı yedi golle geçecekti. Bu çok tarihi ve çok çarpıcı bir başarı olacaktı. E, olmadı. Yani Alanyaspor maçında gol yedi ki yenilmeyi de hak etti. Bunu da söylemek lazım. Ama genel hatlarına bakarsak e, Fatih Hoca geldiği günden bu yana Trabzonspor'un ligde aldığı mağlubiyet sayısı üç. Yani mağlubiyet sayısı üç ama totalde mağlubiyeti iki. Çünkü sadece Fenerbahçe Galatasaray'a karşı mağlup oldu. Dolayısıyla mağlup olduğu takım sayısı iki. E, aynı süreçte Fenerbahçe ve Galatasaray da iki mağlubiyet almış. Galatasaray Kocaeli'ne ve e, Kocaeli'ne ve Beşiktaş'a yenildi. Fenerbahçe'nin de bir tane Hatay'ı var. Bir tane daha bir tane daha mağlubiyet. Onu şu an hatırlayamadım ama Galatasaray ve Fenerbahçe'nin mağlubiyet sayısı iki. Yani takım mağlup olduğu takım sayısı iki. Trabzonspor'un da iki. Yani dolayısıyla burada Trabzonspor çok fazla geride kalmış gibi değil. Çok fazla eleştiri gördüm ben Alanya maçından sonra ama bu eleştirilerin hiçbir şekilde bir geçerliliği yok. Ayrıca da şimdi son e, bir son iki videonun birinde olması lazım. Orada Trabzonspor'un Avrupa'daki atlet takımları örnek alarak e, bir atlet takım, hızlı takım oluşturmayı amaçladığını söylemiştim. Bunun şu an mesela bir e, verisini sunmak istiyorum. Tweet attım. Buradan da söylemek istiyorum. E, Avrupa'daki takımlar baz alırsak bu sezon doksan dakika başına oyuncuları en fazla sprint mesafesine sahip takımlar.
Galatasaray, Porto, Atalanta, Göztepe, Rayo Vallecano, Real Madrid, Trabzonspor. Şimdi bu listede Galatasaray'ın olması çok normal. Çünkü niye? İşte Galatasaray, Osimhen, Singo, Sanchez, Torreira gibi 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 atlet oyuncuları var ve harcadığı para da yüz elli milyon euro, yüz altmış milyon euro seviyesinde. E, Porto zaten bir dünya kulübü. Yani Porto'da e, ki şeyi biliyoruz. Atalanta e, son yıllarda oturmuş bir takım ve U E F A'da Avrupa Ligi'nde final, finali var. Göztepe e, burayı kenarda tutuyorum. Rayo Vallecano maçlarını pek açıp izlemedim. Yalan söylemek istemiyorum. Real Madrid zaten belli. Ve Real Madrid'den sonra Trabzonspor geliyor. Dolayısıyla Trabzonspor'un geçen seneki takımını düşünelim. Geçen seneki kadro yapılanmasını düşünelim. Oyuncu grubunu düşünelim. Oynadığı oyunu düşünelim. Ve bu seneki bu duruma bakalım. Trabzonspor Avrupa'nın tabiri caizse yedi atlet takımından biri konumunda. Ya bu çok çarpıcı bir durum. Sadece bir yıl içinde alınan bu başarı çok çarpıcı bir başarıdır. Bir önemli bir noktadır. Ama ülkemizde, bizim ülkemizde ne oluyor? Kardeşim ne başardın? Ama işte niye işte e, başarıyı sadece kupadan itiba-, ibaret gördüğümüz için. Kupa alamayan başarısız. Ya böyle bir saçmalık var. Böyle bir bakış açısı olabilir mi? Başarı sadece kupa mıdır yani? İkincilik bir başarı değil midir? Topladığı adam mesela atıyorum, atıyorum yüz beş puan toplamış, ikinci olmuş. Bu başarısızlık mı? yüz beş puan toplamışım ben. Yani. Neyse. Dolayısıyla e, Fatih Tekke ayrı, Trabzonspor ayrı, çok başarılı gidiyor. Şu an Trabzonspor on iki maçta bir mağlubiyeti var. Son on beş maçta bir yenilgisi var. Trabzonspor'un son on beş maçta bir yenilgi alması çok çarpıcı bir durum. Niye? Çünkü Trabzonspor geçen sene çok sık şekilde mağlup olan, öne geçtiği maçlarda çok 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 mağlup olan yirmi dört puan olması lazım ya. Geçen sene öne geçtiği maçlarda yirmi dört puan kaybeden bir takımdı Trabzonspor. E bu sene bakıyoruz öne geçtiği maçlarda e, Samsun iki, Samsun iki, bir de e, şey maçı işte son maç dört puan hatırladığım kadarıyla. Yanlış hatırlıyorsam tabii ki yorumlarda vesaire düzeltebilirsiniz ama geçen sene yirmi dört puan kaybeden, öne geçtiği maçlarda geçen sene yirmi dört puan kaybeden bir takımın bu sene sadece en azından şimdilik altı puan kaybetmesi çarpıcı bir durumdur. E, ayrıca da e, mesela Galatasaray işte dediğim gibi son yirmi üç maçında on gol yemiş. Fenerbahçe yirmi altı gol yemiş. Beşiktaş yirmi dokuz gol yemiş. Trabzonspor yirmi iki gol yemiş. E bu takımlar iki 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 yenilgi almış. Galatasaray, Fenerbahçe iki yenilgi almış. Trabzonspor üç yenilgi almış ki Trabzonspor'un yenilgi sayısı dediğim gibi aslında iki. Galatasaray ile Fenerbahçe yani ayrı ayrı takım olarak iki. E Beşiktaş yedi mağlubiyet almış. E, topladığı puanlar Galatasaray elli altı, Fenerbahçe elli bir, Trabzonspor kırk dört. Baktığı zaman Fenerbahçe ikinci sırada, Trabzonspor arasındaki puan farkı yedi. E, kapanabilecek bir fark ve çok da öyle bir fark değil. Trabzonspor bu seneyi mesela yedi puan farkla ikinci sıradaki takımın yedi puan farkla gerisinde tamamlasa gayet başarılı sayılacak. Oradan yola çıkalım. Dolayısıyla Trabzonspor'un bu tablosu gayet başarılı bir tablodur. Beşiktaş'ın da bu arada puan otuz sekiz. Yani Trabzonspor Beşiktaş'ın altı puan önünde. Önemli bir durum bu. Bu durum çok önemli bir durum. Atılan gollere bakalım. Galatasaray elli iki gol atmış. Fenerbahçe elli iki gol atmış. Trabzonspor otuz altı gol atmış. Beşiktaş kırk bir gol atmış. Burada evet, bu yapıcı bir eleştiridir. Trabzonspor üçüncü bölgedeki etkinliğini artırmalı. Gol yollarına bir, artık orada bir çözüm bulmalı. Bir seçenek sunmalı. Bu yapıcı bir eleştiridir. Orada da belki şöyle bir seçenek sunulabilir. Bunu da dün gördüm, tweet attım. Yine oradan şey yapmak istiyorum. Yayıncı kuruluş mesela bir istatistik paylaştı. Trendyol Süper Lig'in ilk on iki haftasında en çok çalım atan üç futbolcu. Sane, Musaba, Eskihellaç. E, üçünün attığı çalım da yirmi. Şimdi burada Mustafa Eskihellaç'ın olması önemli çünkü Mustafa Eskihellaç savunmacı. Diğer oyuncular hücum oyuncuları. Ee, belki şöyle bir şey denilebilir. Mustafa Eskihellaç, Arif Boşluk önlü arkalı iki, iki bek. Çünkü mesela bunu Şenol Hoca iki bin dokuz iki bin on sezonunda hatırlayanlar olacaktır. Yapmıştı. Ömer Aysan Barış'la Serkan Balcı önlü arkalı kullanmış ve çok da başarılı olmuştu. O dönem Trabzonspor önemli bir seri yakalamıştı. Daha sonra Nisan ayı gibi Ömer Aysan Barış takımdan ayrılmıştı ama o gün, o döneme kadar Trabzonspor iyi gidiyordu. İyi, iyi bir seri yakalamıştı. Ee, ya Mustafa'nın Trabzonspor'a transferi önemli bir transfer. Çünkü topla gidebilen, skor üretebilen, çalım atabilen, topu taşıyabilen bir oyuncu bu kadar ucuz almak önemli bir hamleydi. Şimdi yine bir enteresan bilgi vermek istiyorum mesela bu konuda. Ee, bu sene maç başına çalım skalasında ilk dörtte yer alan tek savunmacı Arif Boşluk. Maç başına çalımdan bahsediyorum. Bu yirmi çalım ayrı bir şey. Toplam çalım. Bu maç başına çalım. Maç başına çalım ortalaması. İlk dörtte yer alan tek oyuncu Arif Boşluk. E, genele bakıldığında ise ilk yirmi üç oyuncu arasında Trabzonspor'dan iki oyuncu var. Bu da enteresan bir durum bence. Arif Boşluk ve Mustafa Eskihellaç. İlk yirmi üçte başka iki e, savunmacıya sahip takım yok. Bu da ayrıca enteresan. E, dolayısıyla şuraya çıkıyor. Trabzonspor'un sol tarafında oynayan iki bek Arif Boşluk ve Mustafa Eskihellaç e, Süper Lig'in ortalamasının üstünde çalım yeteneklerine sahip. Dolayısıyla bu oyuncuları önlü arkalı kullanmak bence faydalı olabilir. E, diyorum. Başka düşünüyorum. Eklemek, ekleyeceğim bir şey var mı diye. Galiba yok, aklıma şu an bir şey gelmedi. Dolayısıyla e, Trabzonspor evet eleştirilmeli. Eleştiriye açık bir takım, kulüp, yönetim. Yani eleştiri illaki olacak anlamında diyorum bunlara. Ama eleştiri var, eleştiri var. Dolayısıyla Trabzonspor yapıcı eleştiriler üzerinden ilerleyebilir. Çünkü şu an şu ana kadar yapılan gidişat önemli bir gidişat, önemli bir başarı. Hem bu verilerle zaten bunu destekliyor. E, ayrıca ama aynı zamanda Trabzonspor şu an tabii ona net hakim değilim ama ikinci milli araya e, Süper Lig'in en çok koşan takımı olarak girmişti. Yani şu anda belki, şu anda da belki öyle o durumda olabilir. Dolayısıyla Trabzonspor takımı, Trabzonspor camiası, taraftarı, işte herkes Trabzonspor şeyinden her biri, Trabzonspor'a ait her bir birey Trabzonspor'a sabretmeli. Bu takım puan kaybedecek, berabere kalacak, yenilecek. Dünyanın en iyi takımı Barcelona, Sevilla'ya dört bir yenildi. Ee, Yine büyük bir Real Madrid'den, Real Madrid, Atletico Madrid'den beş tane yedi. Dolayısıyla dünyada her maçını iyi oynayan, her maçını kazanan bir takım yok. Trabzonspor evet Alanyaspor maçında kötü oynadı. Belki Başakşehir maçında da kötü oynayacak. Belki üst üste üç maç daha kötü oynayacak. Ama zaten bu takım bunu yapacak. Çünkü genç takım. Hata yapmaya müsait bir takım. Dolayısıyla hata yapa yapa öğrenecek bir takım. Dolayısıyla Trabzonspor evet Alanyaspor maçında kötü oynadı, çok pozisyon verdi. Ama genele bakarsak ilk on iki haftada çok başarılı gidiyor. Ve on iki hafta itibariyle en az gol yiyen üç takım, iki takımdan biri Galatasaray sekiz, Trabzonspor sekiz, Göztepe altı. Bunlar önemli veriler. Bunlar pozitifin negatiften fazla olduğu veriler ve bunları lütfen göz önüne alalım. Bu şekilde Trabzonspor'u değerlendirelim. Bu şekilde Trabzonspor'u yorumlayalım. E, videoyu da burada noktalandırmak istiyorum. İlerleyen günlerde belki yeni bir video çekebilirim. Onun tam kararını vermedim ama bilmiyorum, nasip diyelim. E, yorumlarınızı, beğenilerinizi, eleştirilerinizi olumlu veya olumsuz bekliyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Buraya kadar izleyen olduysa onlara da ayrıca teşekkür ediyorum.